Oğlum abone olun ne olur lan.
Kadir yeni VS'leri bekliyor musun abi?
Kanka bu arada her zaman atarım. Bak her gün atarım.
Tamam.
Fark etmiyor.
Kadir her gün VS'ye açık abi.
Her gün vs açığım abi.
Şey yapmak isteyenler beni eklesin ben.
100 milyon ilk kule, ilk kill şey B atmak var.
Tamam.
Sivda var.
Tamam abi. Ben maçları ayarlayacağım sana. Abi şimdi ben bu videoyu atabilir miyim? İzniniz var mı abi?
At kardeşim.
Arkadaşlar, program sırası boyunca taşkınlık yapmanızı istemiyorum. Bunu bir programın sunucusu olarak, bir moderatör olarak söylemek zorundayım. Birbirinize karşı bir saygısızlık yaptığınızda programı kapatmak zorunda kalırım, bildirmiş olayım.
Ben izin veriyorum.
Tamam ben talon alayım. Oğlum bana fark etmiyor. Ne yapıyorsanız yapın.
Kaybedersek de onurumuzla kaybederiz.
Şimdi Kadir diyor ki aldığım diyor hiç daha önce oynamadığım bir çarı diyor alsam bile seni yenerim mi diyor abi.
Oğlum öyle diyorum ya. İlk defa oynasam bile fark etmiyor ama.
İlk defa aldığım çarla bile yok ederim diyor Kadir. Bir bakalım abi almış bak.
Aa bu ne lan?
Kadir Gold 4 abi. Berkay senin liginde.
Benim ligim yok arkadaşlar. Ben ligsizim.
Kadir evet Berkay ligi yok. Silver gözüküyor. Bir şeyde silver'mış ama neyde bilmiyorum.
Neyse ben odayı kuruyorum Kadir kardeşim için.
Dur hemen geleceğim biraz.
Sen odaya... Bu VS aslında 15 sene önceye mi dayanıyor abi? 10 sene önceye dayanıyor mu?
Dayanıyor evet. Bu bir kan davası bizim için arkadaşlar.
10 sene diyelim. Bu bir rematch aslında bir yeni bir maç. Çünkü öncesinde
Ben bir konuşma yapmak istiyorum.
tabii tabii dinliyoruz abi.
Seni böldüm, özür dilerim.
Kendini çok mu zeki zannediyorsun? Belki de gerizekalısındır. Senin kocanın bir evi yok. Senin har vurup harman savuracak bir paran da yok.
Ne zırvalıyorsun sen be?
Geçmişte onurum ve şerefim iftiralarla dolu, kara lekelerle dolu bir geçmişe sahipti Kadir yüzünden. Ben bugün o tarihi sayfayı temize çıkarmak için buradayım.
İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Yılmadım. 10 yıldır antrenman yapıyorum. Parmaklarım üzerinde şınav çekiyorum ve çok iddialıyım. Rakibime de başarılar diliyorum.
Tamam.
Boş yap. Ya.
Kadir ne diyor abi?
Belki
Kadir bu VS için hiç çalışmadı.
Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, görüyorsunuz ben rakibimi tebrik ediyorum.
Oğlum çalışmama gerek yok.
Adam Berkay'ı s**eyim diyor.
Ben yapmıyorum artık.
Ben son derece şiddetle karşıyım.
Ne?
Abi bu arada bu VS ilk başladığında hepimiz liseye gidiyorduk. Berkay şimdi evlendi, çocuğu var.
Oğlum ben o önceki VS'yi hiç hatırlamıyorum bu arada. O ne VS'si Berkay?
Abi Master Yi o VS'yi anlat bize Berkay biraz.
Sen Master Yi almıştın.
Hiç hatırlamıyorum bu arada o VS'yi.
Arkadaşlar geçmişte ben Zed almıştım. Kadir de Master Yi'yi almıştı ve bana demişti ki beni hiçbir şekilde kesemezsin deyip midde dans ediyordu karşımda. Ben de sakin bir şekilde ultimin gelmesini bekliyordum ve 6 level oldum. Daha sonra Kadir'e ulti atıp onu kestim ve Kadir Arda arda şu kelimeleri söyledi. Ya böyle oyunu hile yaptınız. <laughs> Kabul etmiyorum.
Allah.
Ben de bir şey demeden uzaklaştım arkadaşlar ve yaklaşık bir yıl konuşmadık.
Peki engelledi mi seni?
Engelledi arkadaşlar. Beni engelledi.
VS sonrası.
O zamanlar Facebook vardı. Gerçi ben de onu kestiğimin videosunu YouTube'a atıp dalga geçmiştim.
Yalanını
Ama olsun.
Evet abi Er meydanındayız şu anda.
Böyle bir şey.
Şu anda dostluk kazansın, evet.
Dostluk kazansın, iyilik kazansın.
Peki bir sonraki VS yine 10 yıl sonra mı olur abi?
Bu günden sonra ben bir duello olacağını sanmıyorum. Bugünden sonra büyük ihtimalle yeni bir devrimin öncülüğü olacak. Bilmiyorum.
Bir daha LoL mol oynanmaz mı abi bu oyun?
Ya büyük ihtimalle artık evlendim.
Ne olur.
Eşimi alır, bir tatile çıkarım.
Oğlum Talon'un atlaması sınırsız mı lan?
Evet, Kadir bu arada ilk defa oynuyor çarı. İlk defa alınan bir çarda bile Berkay'ı yenebileceğini söyledi. Bakalım. Kadir erken 4 level oldu.
Evet.
Berkay biraz korkak oynuyor gibi. Çekingen.
Bu oynayışı.
Peki 100 milyon sınırı yok değil mi? Kim kimi keserse.
Öyle şeyler yok ya. O ne amına.
Tamam. Kim kimi keserse abi. Canlar alınıyor mu?
Kanka hiç gerek yok ya.
Can da alınmıyor.
Hadi biraz hareket etsene.
Tamam, sıkıntı yok, hareket ettim. Evet, Berkay 6 oldu. İlk flash geldi. Can almak yok dedi Kadir bu arada. Kadir evet. Kadir BF başlamış.
Oğlum sen o itemi nasıl aldın lan Kadir?
Parayla kardeşim.
Öyle bir item mi var Burak?
<laughs> Şey işte oğlum. Ebedi'nin alt item'ı.
Aa ben bilmiyorum, bayağıdır girmiyordum. En son AMK kılıcı değil miydi o?
Berk. Evet AMK. Kadir canını toparlamış gibi.
Burada niye atamıyoruz onu?
Evet, birazcık geriye düştük.
Böyle bir sıkıntı var. Facebook vuruş falan yapıyorum da gereksiz. Onu şimdi fark ettim. Çok manasız oldu ama böyle ya.
Ya dedim ben sana ama.
Ne diyeceksin? Çünkü B'ye de atamıyoruz ya. Ben flash gelene kadar beklerim mesela. Berkay ulti gelene kadar bekledi ya şimdi. Ben de flash gelene kadar beklerim.
Evet.
Böyle hiç bitmez onu. Birisi çok fena bir hata yapması lazım. B'ye de atamıyoruz zaten. Bunu keşke önceden bir düzenleme yapsaydık buna ya. Saçma oldu böyle.
Abi sen belirledin kuralları.
Kardeşim. Aynı karakter benim için önemli. Aynı karakter, aynı spell. Onun dışındaki şeyleri bilmiyorum ki VS nasıl atılır. Keşke milyon kesme şeyi de koyaydık ya. 100 milyon.
Buraya ben bir 2000 years later atacağım gibi gözüküyor.
2,000 years later.
Aynen böyle çok saçma oldu gerçekten.
Peki Kadir, sana yeni rakipler bulabilir miyim abi?
Kanka istediğini getir bu arada ya.
YouTube'dan.
Ama işte onlar kurallı kurallı olması lazım abi. Yani 100 milyon, 100 bilmem ne. İşte ilk
Tamam, 100 milyon. 100 milyon lira. <laughs> 100 milyon ilk kule, ilk kill. Evet. Karşılıklı takaslar yapıldı.
tam bu
Evet.
yok sayılmaz.
Kanka hemen bitsin diye öldüm. Hadi girek bir daha.
Tamam. Kadir bunu kazandı ama bir yalandan oldu.
Kanka bu çok, çok saçma oldu kanka. Böyle oyun mu olur ama?
Evet. Alt F4'ü çektik abi. Tekrardan Talon vs Talon'a geçiyoruz abi. Aramda kurallarda birkaç sıkıntı oldu. O yüzden bu sefer Sihirdar'a geçtik.
Aynen çok saçma oldu ya.
Olay şu. 100 milyon ilk kill ya da ilk kule abi.
İlk aynen. B atmak var bu arada. Normal klasik oyun tarzı. 100 milyon. İlk kill ilk kule kardeşim.
Tamam, base atmak da var.
Base atmak da var. Yani.
Berkay, okey miyiz?
Nasıl takılıyorsan yani.
Okeyiz kardeşim. Benlik sıkıntı yok.
Tamam. Hatırlarsanız ilk vs de Sihirdar Vadisi'nde başlamıştı. O zaman Sihirdar Vadisi'nde bitecek.
Oğlum bayağı değişmiş lan burada. Ne olmuş böyle? Kadir.
Kardeşim, oy, Kadir diyor ki bir levele bile varım diyor. Evet.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Amına koy.
Kulenin altından çıkmıyor abi Berkay.
Of 5 gol tertemiz s**tim ben lan.
<laughs>
5 gold'umu aldım abi.
Oğlum ne kadar totemde mi para veriyor artık?
Enayi.
Evet.
Allah Allah.
Şu an fena öne geçtim.
Ne yapacağım Berkay? Kaç gold'un var şu an Berkay?
Sıfır abi.
Kadir, senin kaç gold'un var?
Kardeşim 5 gold'um var.
Tamam.
Oyun bitti.
Şimdiden Kadir 1-0 önde abi.
Oyun bitti oğlum.
Peki bu oyun 3'te değil 1'de bitiyor değil mi?
Kanka bir de bitsin ya. 3 çok çok
Tamam, çok uzamasın abi. 1'de bitiyor. Berkay pushluyor. Tabii gank sıkıntısı da yok. Kadir misklik attı abi. O bir vuruş daha yapabilirdi, yapamadı.
saçma sapan bir oynadım orada kanka.
Bir vuruş daha atabilirdi. Hadi canım. Kadir için tehlike çanları çalacak mı?
Amına koyayım, daha çok vurdum.
Kadir her skill'i yiyor. Minyonların hepsini kaçırdı.
Oğlum bırak dur güldürme.
Aha.
O tutuştu ne?
Ah be. Kanki üstüme atlarsın diye attım.
Lan tutuştur avantajın vardı oğlum. Kamil sen niye attın öyle tutuş?
Evet. Kadir'den takas tavsiyesi Berkay'a. Bu adam oldukça centilmen.
Kanka çok çok öne geçmişti bu arada.
Şu an atabilirdi dedi.
Tutuştur avantajı vardı demin ama artık yok kanka. Berkay.
Kadir'in ölmesi an meselesi gibi.
Berkay'ın taktiği çözdüm ben. Güzel taktik kardeşim. Ben gidiyorum. Sen biraz minyon kes kanka.
Evet. Minyon'da Berkay 26 oldu. Kadir 18. Çok kötü bir base.
Çok kötü değil lan. Büyük minyon var ya.
Bakalım abi.
Büyük minyon çok geç attım kanka yine de.
Bu işin sonunda...
Daha önce atmam lazım.
Evet. Bu işin sonunda Kadir yaka paça Berkay 100 milyon olmasın diye dalacakmış gibi bir hisse kapıldım ben. Berkay 7 farm önde abi. Evet arkadaşlar. Base Berkay gibi atılmalı. Yılların mid tecrübesi. Kendisi Lissandra adam olarak da biliniyordu. Birader sen nesin ya? Bu nasıl bir takas abi?
Aa, altı olduğunu görmedim. Vallahi görmedim altı olduğunu.
Abi.
Ama yapacak bir şey yok abi. Kazandı adam.
Abi adam kazandı lafını ben daha önce bir kere bir yerde daha duydum.
Adam kazandı abi. Yok altı olduğunu görmedim ama kazandı abi.
Kardeşim eline sağlık kardeşim.
O, ama bakmam lazım.
Eline sağlık.
Minyona çok odaklandım yani.
Eline sağlık kardeşim.
Gözünün önünde çocuğunun nasıl büyüdüğünü görmedi bu adam abi.
Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Eline sağlık kardeşim. Ne diyeyim.
Abi bir dahaki VS'ye artık. Dostluk mu?
Çık oğlum ne yapıyorsun hala? Yavşak adam.
Dostluk mu kazandı abi?
Ben çıktım kanki, Burak duruyordur belki. Dostluk kazandı arkadaşlar.
Ben.
Ben zaten sonucu önceden biliyordum. Ya şey yani bu böyle
Doğru.
Sikerdim. Bu arada da altı olduğunu görmedim kanka.
şey
Yapacak bir şey yok ama.
kardeşim bak, bahaneler anca zayıfların silahıdır.
Weak'ler içindir abi.
Aynen abi, gerçekçi olmak lazım.
Doğru doğru.
Dikkat edeceksin.
Aynen doğru söylüyorsun.
Burak geliyor musun arenaya?
Ama öyle salakça da almazdım altı olduğunu bilsem.
Geliyorum. Geliyorum abi.
Ben, ama o benim hatam yani. Sonuçta normal oyunda da kesmişti.
Ben anladım fark etmediğini. Evet abi.
Kanka sen Berkay'ın yanına geçsene.
Agalar video buraya kadardı.
Berkay'ın yanına geçsene.
Tamam. Bu arada Kadir yeni VS'leri bekliyor musun abi?
Kanka bu arada her zaman atarım. Bak her gün atarım.
Tamam.
Fark etmiyor.
Kadir her gün VS'ye açık abi.
Her gün vs açayım abi.
Şey yapmak isteyenler beni eklesin ben.
100 milyon ilk kule, ilk kill. Şey B atmak var.
Tamam.
C'de var.
Tamam abi. Ben maçları ayarlayacağım sana. Videoyu beğensinler abiler. Bir de abone olsunlar Kadir biliyorsun.
Kardeşim.
Arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun. Burada kalite var, burada huzur var. Burada arkadaşlık, dostluk var.
Doğru. Öpüyoruz sizi. Görüşürüz.